Tekrar merhaba arkadaşlar. Katma değer vergisi hesaplarında daha önce iki temel hesabımız indirilecek K D V ile hesaplanan K D V'yi görmüştük. Şimdi ay sonu mahsup işlemi, diğer adıyla ay sonu K D V işlemlerine bakalım. Şimdi K D V hesapları altını çizdim. K D V hesaplarıyla kastım şudur. bir. Hesaplanan katma değer vergisi hesabı. iki. İndirilecek K D V. Buradaki K D V hesaplarıyla kastım bu. Hesaplanan ve indirilecek K D V. Dikkat! Diğer hesaplardan farklıdır. Farkı şu. Bu iki hesabı her ay sonunda karşılaştırarak kapatmamız gerekiyor. Buna göre K D V konusunda en baştaki tanımlara geri döneceğiz. Şimdi hesaplanan K D V şu anlama geliyordu. Alınan ya da alınacak olan vergi. İndirilecek K D V'nin anlamı da şuydu. Ödenen ya da ödenecek olan vergi. Dolayısıyla benim ay sonunda yapacağım şu. bir. Kaç lira vergi aldın? iki. Kaç lira vergi ödedin? Bunları karşılaştıracağım. Ve bu karşılaştırmaya göre de beni bekleyen ihtimaller bir. Devlete borçluyum. iki. Devletten alacaklıyım. üç. Borcum ile alacağım eşit. Yani ne devlete borcum var ne de devletten bir alacağım var. Şimdi tek tek olasılıklar nelerdir bakalım. Hesaplanan K D V ve indirilecek K D V'yi her ay sonunda karşılaştırarak kapatacağım. Ayın sonunda ihtimal bir, hesaplanan K D V ile indirilecek K D V birbirine eşit olabilir. iki. Hesaplanan K D V tutarı indirilecek K D V'den fazla olabilir. Ve üç. İndirilecek K D V hesaplanandan fazla olur. Burada odaklanmanız gereken temel nokta sadece ve sadece şu. Hesaplanan K D V'deki sayı aldığın vergidir. İndirilecek K D V'deki sayı da ödediğin vergidir. Buna göre aldığın vergi ödediğin vergiden fazlaysa devlete borçlu musun, alacaklı mısın? Ya da aldığın vergi ödediğin vergiden az ise devlete borçlu musun yoksa alacaklı mı? Temel derdimiz bunu ayırt etmek. Ay sonunda dikkat, indirilecek K D V tutarı yani ödenen vergi. Devam. Hesaplanan K D V tutarını yani alınan vergi aşarsa. İfadeye dikkat edin. İndirilecek K D V'deki sayı ödediğim vergidir. Hesaplanan K D V'deki sayı da aldığım vergidir. Şimdi kendini işletmenin yerine koyarak düşün. Ödediğin vergi aldığın vergiden fazlaysa sen devlete borçlu mu olursun, alacaklı mı olursun?
Ben eğer yüz lira vergi ödeyip yetmiş lirada vergi topladıysam devletten alacaklıyım. Dikkat! Devletten alacaklıysan devlet sana diyor ki haddini bil, bekle. Sen bu alacak hakkını sonraki aylara devret. İleride bir borç çıkarsa oradan mahsup edeceğiz. Yani devletten alacaklıysan bunu devreden K D V dediğimiz ve aktif bir hesaptır. Bunun borcunu kaydetmem gerekir. Diğer ihtimalim hesaplanan K D V tutarı. Yani aldığım vergi. İndirilecek K D V'yi aşarsa, yani ödediğim vergi. Şimdi cümleyi başa alalım. Aldığım vergi beş yüz lira, ödediğim vergi dört yüz lira. Sen devlet adına beş yüz lira vergi toplayıp ama dört yüz lira ödeme yaptıysan devlete borçlusun. Bunu da pasif bir hesap olan ödenecek vergi ve fonlar hesabının alacağını yazmam gerekir. Hatırlayın, K D V konusunda dedik ki işletme bir tür aracıdır. Vergi alır, vergi öder, ay sonunda da aldığı ve ödediği vergi kıyaslaması gerekir. Şimdi basit sayılar üstünden bu sayıların yorumu nasıl olur hemen birlikte buna bakalım. Diyelim ki bir ayın sonunda indirilecek K D V hesabına baktım. Büyük defterde gördüğüm şu, aktif bir hesaptır. Borç taraftaki sayı beş bin. Hesaplanan K D V'ye baktım. Bu da pasif bir hesaptır. Mal ve hizmet satarsam K D V alır ve bu hesabın alacak yani sağ tarafına yazar. Şimdi bu sayıların anlamı nedir? Aradaki farkı nasıl yorumlayacağım? Kayıttan önce öğrenmeniz gereken budur. Yorumu şöyle yapacağım. Hesaplanan K D V ile başlayacağım. Tanım, alınan ya da alınacak olan K D V'ydi. Buna göre bir ayın sonunda ben mal ve hizmet sattım, altı bin lira vergimi aldım. İndirilecek K D V ödenen ya da ödenecek olan K D V'ydi. Ticari mal ya da hizmet aldım. Ödenen ya da ödediğim K D V de beş bindir. İşletme sensin, düşün lütfen. altı bin lira vergi alıp beş bin lira vergi ödersen fark kadar devlete borçlu musun yoksa devletten alacaklı mısın?
Buna göre ben bu aradaki fark kadar devlete borçluyum ve bunu birazdan göreceğiz. Ödenecek vergi ve fonlar hesabının alacağına yazacağım. Şu anda kayıttan daha öncelikli derdimiz bu sayıların anlamı nedir? Aradaki farkı nasıl yorumlarım? Önce bunu yerli yerine oturtmaya çalışacağız. Peki devam edeyim. İhtimal iki, indirilecek K D V aktif bir hesaptı. Ay boyunca bu hesabın borç tarafına sayıyı yazdım. Sayı yedi bin. Hesaplanan K D V de pasif bir hesaptır. Ay içinde alacak tarafa, sağ tarafa kayıt yapılır ve bunun da sayısı dört bin. Sayıların anlamı nedir? Aradaki farkın yorumu nasıl olur? Şuradan başla. Hesaplanan K D V'deki sayı alınan vergiyi gösterir. dört bin. İndirilecek K D V'deki sayı da ödenen vergiyi gösterir. O da yedi bin. dört bin lira vergi alıp da yedi bin lira vergi ödersen sen aradaki fark kadar devletten alacaklısın. Ama devlete alacaklıysan bunu devreden K D V denilen aktif hesaba yazman gerekiyordu. Son ihtimalim ay sonunda indirilecek K D V'nin tutarı üç. Hesaplanan K D V'nin tutarı da üç ise bu durumda aldığım vergi ile ödediğim vergi birbirine eşittir. Yani bu ay itibariyle devlete ne borcum var ne de alacak hakkım söz konusudur. O zaman bu iki hesabı karşılıklı kapatmam yeterlidir. Sayıların anlamı ve aradaki farkın yorumu budur. Bu konuda öğrenmemiz gereken ilk bilgi buydu. Şimdi başa saralım. Dedik ki K D V hesapları, yani hesaplanan K D V ve indirilecek K D V diğer hesaplardan farklıdır. Farkı ne? Bu iki hesabı her ay sonunda kapat. Hatırlayın, bir hesabı kapatmak borç ve alacak toplamını eşit hale getirmekti. Buna göre indirilecek K D V aktif bir hesaptır. Ay içinde borç tarafa kayıt yapıldı. Şimdi bunu ay sonunda kapatacağım. Yolu alacaklandır. Hesaplanan K D V pasif bir hesaptır. Her ay sonunda borçlandırarak kapatmam gerekir. Mahsup kaydını yaparken her ayın sonunda hesaplanan K D V ve indirilecek K D V kapatılır. Fark, devlete borçluysan ödenecek vergi ve fonlar hesabına, devletten alacaklıysan da devreden K D V yazılır. Adım bir. Hesaplanan K D V pasif bir hesaptır. Her ay sonunda borçlandırılarak kapatılır. Sayı altı bin.
Adım iki. İndirilecek K D V aktif bir hesaptır. Ay içinde borç tarafa kayıt yapılmıştı. Ay sonunda alacaklandırarak kapat. Sayı beş. Ve aradaki fark kadar devlete borçluyum. Bunu pasif bir hesap olan ödenecek vergi ve fonlar hesabına yazarım. Kural, pasif hesapta ilk kayıt alacak tarafa yazılırdı. Bunun da sayısı bindir. Şimdi bize sınavda bu konuyu eski sınav sorularında doğrudan muhasebe kaydı olarak soruyordu. Ama artık şöyle soruyor. Bu iki sayıyı verip ifadelerden hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır diye sorar. Bu yüzden burada muhasebe kaydından daha önemli olan detay şudur. Sayıların anlamı, aradaki farkın yorumu. Devam edelim. Durum ikide aldığım ve ödediğim K D V'yi verdi. Benden mahsup kaydını yapmamı ister. Kural, hesaplanan ve indirilecek K D V her ay sonunda karşılaştırılarak kapatılır. Hesaplanan K D V pasif bir hesaptır. Borçlandırarak kapat. İndirilecek K D V aktif bir hesaptır. Alacaklandırarak kapat. Fark kadar devletten alacaklıyım ve ben devletten alacaklıysam sevgili devletim bana der ki sen bunu önümüzdeki aylara devret, sonra hesaplaşırız. Alacak parayı isteme hakkıdır. Bu hak işletmeye ait ve ekonomik bir değerdir. Dolayısıyla devreden K D V aktif bir hesaptır. Kural, aktif hesapta ilk kaydı borç tarafa yazmak durumundayız. Son ihtimal, aldığım ve ödediğim vergi eşit. Ay sonunda mahsup kaydı yap. Yani hesaplanan ve indirilecek K D V'yi karşılaştır ve kapat. Hesaplanan K D V pasif hesaptır. Borçlandırılarak kapatılır. İndirilecek K D V aktif hesaptır. Bunu da alacaklandırarak kapatmam gerekir. Devlete borcum yok. Devletten alacağım yok. Üçüncü olasılıkla hesaplanan ve indirilecek K D V'yi karşılıklı olarak kapattım. Toparladık. Mal sattın, K D V al, hesaplanan K D V yaz. Mal aldın, K D V öde, bunu da indirilecek K D V yaz. Ay sonunda sevgili devletin sana diyor ki gel bakalım. Kaç lira vergi aldın, kaç lira vergi ödedin?
Bu kıyaslamanın sonucunda ben devlete borçluysam ödenecek vergi ve fona, devletten alacaklıysam da bunu devreden K D V'ye kaydetmem gerekir. Ay sonu mahsup kayıtlarındaki temel olasılıklarımız bundan ibarettir. Şimdi bu videomuzda mahsup kayıtlarında temel bilgilerimiz nelerdir? Buna göz attık. Bir sonraki videomuzda pratik uygulaması nasıldır ona bakacağız. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.